Selamlar herkese. Huawei Matebook D14 için klavye arka aydınlatmasının süresini ayarlamayı ve batarya korumasını ayarlamayı göstereceğim size. Huawei Matebook D14'lerde PC Manager diye bir yazılım geliyor. Ek bir yazılım. Bu yazılımda programı çalıştırdığımızda bu üç çizginin içerisinde Setting bölümü var. Setting'e girdiğinizde toplamda 5 tane farklı ayar yapabileceğimiz bölüm var. Birincisi Basic Setting. Basic Setting'de ilk seçenek, tek seçenek var. Windows'la birlikte PC Manager yazılımının otomatik çalışmasını buradan seçebiliyorsunuz. Update Management'ta iki tane güncelleme seçeneği var. Bir tanesi PC Manager yazılımının otomatik olarak güncellenmesi. İkincisi ise driverların otomatik olarak güncellenmesi. Bunların otomatik olarak yapılmasını istiyorsanız buradaki seçenekleri açık bırakmanız gerekiyor. Üçüncü bölüm Huawei Share ile ilgili Phone Connection. Huawei Share kullanıyorsanız eğer buradan Huawei Share'in ayarlarını yapabiliyorsunuz. Dördüncü bölüm. Dördüncü bölümde ilk farklı seçenekler var. İlk seçenek parmak izi ayarları. Buradan parmak izi ayarlarını yapabiliyorsunuz. İkinci bölüm klavye ile ilgili. Klavye ile ilgili arka aydınlatma backlight kısmında 15 saniye olarak ayarlı geliyor default olarak. Bunu 5 saniye, 10 saniye, 15, 30, 1 dakika, 5 dakika ve asla şeklinde yapabiliyorsunuz. Asla derseniz aydınlatmayı açtığınızda siz tekrar kapatana kadar kesinlikle sönmüyor. Diğerleri süreleri ayarlayabiliyorsunuz. Bir de fonksiyon tuşları ile ilgili bir seçenek var. Burada hotkey priority var. Bir de function key priority var. Hotkey'i seçtiğinizde arkadaşlar şöyle oluyor. Fonksiyon tuşlarının üzerlerindeki diğer semboller işte ekran aydınlatması, ses kısmı, açma vesaire gibi seçenekler var. Diğer üst şeyleri var. Fonksiyonları var. Eğer hotkey seçerseniz tuşlara bastığınızda doğrudan bu görevleri yerine getiriyor. Yani ses açma, kapama, ekran parlaklığı vesaire gibi. Eğer F1, F2, F3 gibi fonksiyonları yerine getirmek istiyorsanız FN tuşuyla birlikte basmanız gerekiyor. Function Key Priority seçerseniz de bu defa tam tersi. Tuşlara doğrudan bastığınızda F1, F2, F3 fonksiyonlarını doğrudan gerçekleştiriyor. Onun haricinde ses açma, kapama, ekran parlaklığı vesaire gibi fonksiyonları yerine getirmek isterseniz FN tuşuyla, yani fonksiyon tuşuyla birlikte üstteki tuşlara, fonksiyon tuşlarına basmanız gerekiyor arkadaşlar. Reset var. Burada da bilgisayarı ilk Fabrika ayarlarına geri döndürebiliyorsunuz. Other seçeneğin içerisinde Battery Protection var. Batarya korumanın şu şekilde kapalı şekilde geliyor. Bu şekilde kullanırsanız siz şarja taktığınızda cihazınızı %100'e kadar doldurur. Açtığınızda size aç emin misiniz diye soruyor. Açıyorsunuz. Açtıktan sonra 3 tane farklı mod var. Family Mode. Bunda bilgisayarınızı şarja taktığınızda %40 ile %70 arasında tutmaya çalışıyor. Yani maksimum %70 <clears throat> şarj ediyor. %40'a kadar boşaldıktan sonra yeniden doldurmaya başlıyor. Bu aralıkta tutuyor. Office modunda %70 ile 90 arasında tutmaya çalışıyor şarjınızı. %90'ın üstüne şarj etmiyor. Travel modda da %95 ile 100 arasında tutmaya çalışıyor. Bu batarya sağlığınızı korumak için, lityum pillerin ömrünün daha uzun olması için kullanabileceğiniz 3 farklı mod var. Eğer ki seyahate çıkacaksanız ve şarj süresi sizin için önemliyse bu seçeneği kapalı kullanabilirsiniz veya travel modda kullanabilirsiniz. Onun dışında evde veya ofiste sabit şekilde uzun süre kullanıyorsanız, çok nadir mobil olarak kullanıyorsanız Family modu veya Office modu kullanabilirsiniz. Ben Office modunda kullanıyorum. Bana yeterli geliyor. %70 ile %80 arasında, %90 arasında tutmaya çalışıyor şarjı genelde. O konuda bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. PC Manager'ın ayarları bu şekilde. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.